Herkese merhabalar. Arkadaşlar, trafikte hepimiz bir noktada bazı hatalar yapabiliyoruz. Ama öyle hatalar var ki bizler farkında olmadan canımızı tehlikeye atıyoruz. Bugün bu videoda size en çok yapılan kritik hataları anlatacağım ve aslında en önemlisi de e, farkında olmadan e, tehlikeye girdiğiniz anları nasıl önceden sezebilirsiniz, nasıl önceden anlayabilirsiniz, bunları tek tek anlatacağım ve size birazdan kendinizi test edebileceğiniz bir soru soracağım. Bakalım siz de bu hataları yapıyor musunuz? Şimdi arkadaşlar, şu anda direksiyon başında sürüş yaptığınızı düşünün. Önünüzde bir araç var. Sol şeritte de bir başka bir araç olduğunu düşünelim. Aynaya baktınız ama az önce hangi aracın hangi hızda ilerlediğini fark etmediniz. E, fark ettiyseniz güzel ama fark etmediyseniz işte burada büyük bir risk var arkadaşlar. E, şimdi e, evet, ben gerçekten aynama bakıyorum ama e, acaba yeterince iyi analiz yapıyor muyum diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da e, bundan sonra aynalara bakarken daha dikkatli olmalıyım diye düşünüyor da olabilirsiniz. Videoyu izlemeye lütfen devam edin. Şimdi size e, üç tane çok önemli, en büyük, en çok yapılan çevresel algı hatasından bahsedeceğim. E, sadece önüne bakmak. Arkadaşlar, yanınızdan geçenleri ve arkayı görmezseniz kaza gelir. Birçok sürücü e, sadece önüne bakıyor ama yan tarafından e, ve arkasından gelenleri kontrol etmediği için kaza geliyor. Mesela bir kavşaktasınız diyelim, yeşil ışığa odaklanıyorsunuz ve sağdan gelen, sağdan hızla gelen aracı fark etmiyorsunuz. Peki sonuç? Tabii işte kazaların büyük bir çoğunluğu bu yüzden oluyor arkadaşlar. Ee, bir diğer önemli olan e, aynalara bakıp bilgi toplamamak. Sadece bakmak yetmez arkadaşlar. Baktığınız şeyi görmeniz de gerekiyor. Ee, baktığınız şeyi okumanız da gerekiyor. Yani aynalara bakmak tek başına maalesef yeterli değil. Asıl önemli olan e, baktığınızda görmek e, ve gördüğünüz şeyi iyi analiz etmek. Mesela arkanızdan gelen aracın hızını fark etmeden aniden frene basarsanız çarpışma kaçınılmaz olur. Ee, bir de e, E, kör noktayı ihmal etmek. Şerit değiştirirken e, sadece e, aynaya bakıp e, geçmek büyük bir hatadır arkadaşlar. Sinyal vermek, aynaya bakmak maalesef tek başına yetmez. Hafifçe başınızı çevirin ve e, yolu kontrol edin. Kör noktanızı da kontrol etmiş olursunuz arkadaşlar. Birçok sürücü aynada boş gördüğü şeride geçmeye çalışırken kör noktayı ihmal ediyor, e, aracı fark etmiyor ve e, kazaya davetiye çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi size bir soru. Şerit değiştirirken kaç kere aynanıza bakıyorsunuz ve gerçekten kör noktanıza bakıyor musunuz? Bunları merak ediyorum. Yorumlara yazın bakalım kaçımız bu hatayı yapıyor, görmüş olalım biz de. Ee, arkadaşlar <coughs> trafikte güvenli bir şekilde ilerleyebilmek için sadece kendi aracınızı değil, çevrenizi de sürekli kontrol etmek zorundasınız. Çünkü e, sürüş yapmak sadece e, direksiyon hakimiyetiyle değil, çevresel algıyla da ilgilidir. E, mesela önünüzdeki aracın aniden fren yapması, e, yan şeritteki e, sürücünün sinyal vermeden şerit değiştirmesi veya e, yayaların beklenmedik hareketleri. Tüm bunların Tüm bunları olup, olup bitenleri önceden e, fark edebilmek trafik kazalarını önlemenin en önemli anahtarlarından biridir arkadaşlar. Çevresel algınız ne kadar güçlü olursa riskleri o kadar erken görüp önlem alabilirsiniz. İşte e, tam da bu noktada defansif sürüş e, devreye giriyor. Defansif sürüş e, sadece kendi hatalarınızı değil, e, diğer sürücülerin ve e, yayaların olası hatalarını da öngörerek hareket etmenizi sağlıyor. E, sadece sizin e, kurallara uymanız yetmiyor arkadaşlar. Trafikte başkalarının dikkatsizliği ya da agresifliği sizin için bir tehdit olabilir arkadaşlar. Eğer çevresel algınız güçlü değilse diğer sürücülerin yapabileceği, e, yapma olasılığı olan oluşabilecek hatalara e, karşı hazırlıksız yakalanabilirsiniz. Bu yüzden aynaları sık sık kontrol etmek, e, öndeki araca fazla yaklaşmamak, e, kör noktaya, kör noktayı takip etmek ve trafiğin akışını okumak sizi olası tehlikeye karşı e, bir adım önde tutar. Bunu hiçbir zaman unutmayın ve unutmayın, e, iyi bir sürücü sadece direksiyonu değil çevresini de yönetir arkadaşlar. E, aynı zamanda e, defansif sürüşü belirlemek sadece kazalardan kaçınmak değil arkadaşlar. Aynı zamanda e, sizin e, sürüş konforunuzu da ka- e, arttırır. Stresli ve e, ani tepkilerle araba kullanmak yerine çevrenizi e, daha düzgün bir şekilde okuyarak e, önceden hazırlıklı olmak sizi daha sakin ve daha kontrollü yapar. Bundan emin olabilirsiniz.
E, mesela e, yoğun bir trafikte ilerlerken sadece önünüzdeki aracı değil, onun önündekini, önündekinin önündekini, hatta birkaç araç ötesindeki e, hareketleri de takip etmeniz e, ani frenlemelerden e, ve e, gereksiz kaçınmanızı sağlar arkadaşlar. Aynı şekilde yine bir kavşağa yaklaştığınızda e, sadece yeşil ışığın yanmasını beklemek yerine karşıdan gelen araçların hızına ve diğer sürücülerin e, dikkat seviyesine göz atmanız olası bir hatayı fark edip, e, fark edip önlem almanızı sağlar. Unutmayın, trafikte kurallar değil, sezgileriniz ve çevresel farkındalığınız sizi korur arkadaşlar. E, lütfen buna dikkat edin. Bunun için takip mesafesine e, dikkat edin. E, aynalarınızı sürekli kontrol edin. E, takip mesafesini korumak önceden oluşabilecek şeyleri tahmin etmektir arkadaşlar. Trafikte en çok yapılan hatalardan biri takip mesafesini korumamaktır. Öndeki araca çok yaklaşırsanız fren mesafeniz azalır ve refleksleriniz ne kadar iyi olursa olsun kaza kaçınılmaz olur arkadaşlar. İnanın bana, birçok sürücü şöyle söylüyor, şunu söylüyor. Ben çok dikkatliyim, reflekslerim çok iyi. Ben öndeki araca yakında gitsem, işte e, öndekine yaklaşsam da sorun olmaz. İşte kendi frenlememe güveniyorum e, şeklinde. Ama gerçek şu arkadaşlar, o refleksler e, kaza anında asla sandığınız kadar hızlı çalışmaz, unutmayın. Eğer e, o refleksler e, sandığınız gibi hızlı çalışsa kazaları sadece acemi sürücüler yapardı, öyle değil mi? Siz siz olun, e, takip mesafenizi koruyun arkadaşlar. E, bir de defansif sürüş için söyleyebileceğim e, önemli şeylerden bir tanesi e, riskleri önceden tahmin edin, olabilecekleri düşünün arkadaşlar. Bir kavşakta yeşil ışık yandı ama sağdan gelen bir aracın e, geçme ihtimalini düşündünüz mü? E, işte defansif sürüş e, olabilecekleri, daha doğrusu e, olma olasılığı olan bir şeyi önceden tahmin etmektir arkadaşlar. E, sonuç olarak e, trafikte e, güvende kalmak için çevresel algınızı geliştirmelisiniz ve defansif sürüş tekniklerini uygulamalısınız arkadaşlar. E, unutmayın, sadece iyi araba kullanmak yetmez, tehlikeyi önceden sezmek e, ve e, önceden sezebilmek ve e, Onu öngörebilmek sizi kazalardan korur arkadaşlar. Trafik sadece sizin kontrolünüzde değil. Siz ne kadar dikkatli olursanız olun diğer sürücülerin hataları sizi zor durumda bırakabilir. O yüzden çevrenizi sürekli taramalısınız ve olası riskleri önceden fark edebilmelisiniz ve her zaman bir B, B planınız olmalı arkadaşlar. Çünkü bazen en büyük farkı saniyeler içinde aldığınız bir karar belirler arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Söyleyeceklerim e, bu kadar arkadaşlar. Eğer bu video size e, faydalı olduysa kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum.